Hadi Yaprak beraber dans edelim. Tut elimi. Ya da tamam tamam tutma. Aa, ne oluyor ya orada? Perdem, perdeme ne oluyor? Birisi giriyor galiba. Baba, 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 baba.
Ne oluyor kızım ya?
Baba, odamda garip bir şeyler oluyor.
Ya Yağmur bak sakal tıraşı oluyorum kızım şimdi bana şaka yapma bak.
Ya baba şaka değil gerçekten.
Of Yağmur ya. Beni kandırmıyorsun değil mi Yağmur?
Hadi. Hayır hayır baba gerçekten ya. Perdem sallanıyor baba böyle. Bir de balkonumdan garip garip sesler geliyor.
Ne diyorsun kızım sen?
Evet.
Dur bir dakika dur. Kızım o zaman şey yapalım dur.
Ne?
Kamerayı açayım hemen tamam mı?
Tamam. Hadi baba biraz hızlı ol.
Dur. Tamam tamam hadi hemen çıkalım yukarıya.
Bak görmem lazım gerçekten.
Gerçekten çok merak ettim. Yaprak neyse sen de gel hadi. Aşağıda kimse kalmasın.
Hadi gelin biraz hızlı olun Yaprak hızlı gel.
Yağmur bir şey söyleyeceğim bak. Sen şimdi Elsa'nın böyle kostümünü giyindin.
Evet.
İnşallah bana şaka yapmıyorsundur bak.
Hayır baba şaka yapmıyorum.
Bunun altından bir şey çıkacak diye korkuyorum yani şimdi Yağmur.
Hayır. Hayır hayır bir şey çıkmayacak merak etme.
İyi hadi bakalım.
Ay eteğime bastım.
Beni korkutmuyorsundur inşallah.
Yok seni korkutmuyorum baba.
Ne bileyim böyle böcekler böcekler koyuyorsun sağa sola beni korkutmaya çalışıyorsun ya.
Yok hayır bu sefer öyle bir şey değil baba.
İyi tamam bir şey söyleyeceğim. Şöyle kenara çıkın o zaman siz.
Tamam.
Tamam mı? Kapıyı açıyorum ben şimdi. Yaprak sen de otur oraya.
Hadi. Tamam.
Evet açıyorum şimdi yavaş yavaş. <gasps> Yağmur! Odamdaki ayıya bak.
Baba ayının ne işi var ya benim odamda?
Ben de anlamadım kızım ya. Şu, şuraya bak. Şu hareketlere bak. Ne yapıyorsun böyle ya?
Ya bilmiyorum ama bir şeyler arıyor olabilir. Yiyecek falan mı arıyor acaba?
Bilmiyorum kızım da bir şey söyleyeceğim. Senin penceren mi açık yoksa Yağmur?
Aa evet.
Ya gördün mü Yağmur? Sana diyorum ben pencereni açık bırakma.
Ama ne yapayım baba ya o da çok sıcaktı. Ayıya baksana ya.
Dur dur birazcık izleyelim ya. Belki gider Yağmur, ne diyorsun?
Odamda yiyecek olmadığına göre muhtemelen gidecek.
Bilmiyorum kızım ya, korkmaya başladım ben şimdi.
Baba ben de korkuyorum.
Ne bileyim kızım ya. Şuraya bak ya, ne kadar da büyük değil mi?
Baba koskocaman.
Yağmur. Evet evet. Ay rengi de tuhaf yani böyle ya Yağmur.
Bir değişik bir rengi var baba.
Bu o şey...
Ben iyice de korkmaya başladım.
Bir şey söyleyeceğim. Bu o tehlikeli olan ayılardan değil değil mi Yağmur?
Muhtemelen değil baba.
Değil mi? Yoksa bize saldırırdı. Ben,
Evet, yoksa gelirdi hemen saldırırdı bize.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence var ya bu açtır kesin. Onun için girdi odana, sana söyleyeyim.
Ama benim odamda yiyecek yok ki.
Yok değil mi?
Evet.
Keşke bir şey bıraksaydın ya Yağmur.
Ya baba bu sefer saldırabilirdi.
Yok kızım saldırmazdı bence de. Yağmur onu nasıl odadan çıkartacağız bilmiyorum kızım ya.
Ben de bilmiyorum baba.
Aklıma bir şey geliyor aslında biliyor musun Yağmur ya?
Ne geliyor baba söyle hemen söyle.
Diyorum ki acaba kapını kapatsak da gitse olur mu ya?
He?
Çok iyi bir fikir baba.
Gider mi? Odanda eminsin değil mi? Yiyecek yok.
Evet. Yok yok baba. Yiyecek falan yok odamda.
İyi tamam o zaman. Dur şöyle bir şey yapalım. Bence kapını kapatalım. Bir şey bulamayacak ondan sonra gider, ne diyorsun? He?
Olur baba.
Tamam tamam öyle yapalım o zaman.
Kapat kapat baba.
Dur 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 kapatıyorum tamam. Hop heh, kapattım ya.
Evet. Şimdi gelemez buraya.
İyi. Bence de gider belki Yağmur, ne diyorsun?
Hemen gitmesi gerek benim odamda. Çünkü benim odamda yiyecek falan filan yok.
Tamam bir şey söyleyeceğim. Şimdi içinden beşe kadar say kapıyı açacağım.
Tamam.
Belki gitmiştir.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Evet. üç, dört, beş. Açayım mı, ne diyorsun?
Aç.
Açıyorum, dur bir saniye. Bakalım gitmiş mi? Aa gitmiş Yağmur. Koş koş pencereyi kapat.
Yaşasın.
Pencereyi kapat kızım. Hemen kapat orayı. Ah be Yağmur, bir daha da burayı sakın açma.
Tamam, kilitleyeceğim artık.
Hadi kızım. Tamam tamam gitti orayı.
Evet. Ay saçım, saçım takıldı.
Ne oldu, saçın mı takıldı?
Heh, neyse tamam.
İyi tamam. Neyse bundan sonra açık bırakmıyorsun tamam mı orayı?
Tamam baba, hiçbir zaman açık bırakmayacağım.
Hadi.
Hatta belki açmam bile.
Tamam. Bence de akşamları sakın açık bırakmıyoruz tamam mı?
Tamam baba.
Özellikle böyle yatma saatlerine yakın olunca tamam mı? Pencerelerimiz kapalı olacak. Anlaştık mı?
Tamam baba.
Hadi hadi.
Anlaştık.
Neyse sen burada oyununu oyna tamam mı? Kardeşin nerede?
Kardeşim, kardeşim aşağıda baba.
Heh, tamam neyse iyi iyi. Hadi görüşürüz o zaman tamam mı? Hadi eğlenmene bak sen.
Görüşürüz.